Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün günlerden 2 Mart Cuma. Mart ayının ilk işlemini dün birlikte açtık bildiğiniz üzere. Şimdi bu videoda bu işlemle ilgili, bu işlemi açmamızdaki sebepleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Paritemiz GBP/NZD, sterlin Yeni Zelanda doları, günlük grafik. Şimdi günlük grafiğe bakacak olursak sert bir düşüş yaşanıyor. Sert düşüşün altında, sert düşüşün sonunda parite dinlenmeye geçiyor. Yani yatay bir seyir alıyor. Burada şöyle bir kanal oluşturuyor arkadaşlar. Veya bunu bir kutu olarak da görebiliriz. Kanalın veya kutunun üst seviyesini 1.90 büyük düz rakamı belirliyor. Dolayısıyla burada kutumuzu çizelim arkadaşlar. Burada bir kutu oluşturuyor paritemiz. Şimdi bildiğiniz üzere bu tip kutuların içinde veya yatay piyasada kolay kolay işleme girmiyoruz. Dolayısıyla burada kutuyu alt kutunun aşağıya ya da yukarıya kırılmasını bekliyoruz. Şimdi kutu aşağıya kırılmış gibi yapıyor. Bakın burada hem burada yapmış hem burada yapmış. Ve hep tekrardan kutunun üst seviyesi olan 1.9 seviyesi test ediliyor. Ve en sonunda bakın burada kutu yukarıya doğru kırılıyor ve üzerinde hem kutunun üzeri olan 1.9 büyük düz rakamın üzerinde güçlü bir kapanış yapılıyor. Bu arkadaşlar artık yukarıya gidişin bir belirtisi olabilir. Bunu tabi direkt sadece buradaki kapanışa bakaraktan yapmıyoruz. Şimdi bakalım şimdi ne olmuş. Sert düşüş trendi, kutu oluşumu, yatay piyasa. Yukarıya gidişin habercisi. Çekiç oluşuyor bakın arkadaşlar. Çekiçten sonra fiyat 1.9 seviyesini test ediyor, geçemiyor ve yatay hareketine devam ediyor. Tekrar kutunun alt seviyesi görüldüğünde burada yutan boğa formasyonu oluşuyor. Yutan boğa formasyonundan sonra fiyat yine bu seviyeye geçemiyor. Tekrar kutunun dip noktasını test ediyor. Ve en sonunda çarşamba mı oluyor? Perşembe oluyor sanırım. Evet, perşembe günü. Tekrardan bir yutan boğa formasyonu oluşuyor. Bakın 1 çekiç, 2 yutan boğa, 3 tekrar yutan boğa. Bunlar hep yukarı gidişin Yukarıya doğru fiyatın gideceğinin habercileri olarak ben bunları algılıyorum. Yine bunların düşük seviyelerini birleştirecek olursak burada bakın bir trend çizgisi de çizebiliyorum. 1, 2, 3 tane noktayı çok rahat bir şekilde tereddüte yer olmadan birleştirebiliyorum. Bütün bunlar arkadaşlar bu fiyatın yukarı gideceğinin belirtileri. Elbette illa gidecek diye bir kuralımız yok. Tabii ki gitmeyebilir. Tekrar kutunun içine geri düşebilir. Bu günlük analizi yaptıktan sonra isterseniz 4 saatlikte de analiz yapacağım aynı şekilde. 4 saatlikte yapmadan önce temel faktörleri tekrar hızlıca bir gözden geçirelim. Sert düşüş arkadaşlar. Kutu, yatay piyasa. Kutunun üst seviyesi 1.9 büyük düz rakamı. Çekiç, yutan boğa, tekrar yutan boğa. Bu yutan boğa ile beraber kutunun ve büyük düz rakamının üzerinde bir kapanış gerçekleşiyor. Artık bu seviye destek haline dönüşüyor ve büyük olasılıkla bu seviye test edilecek. Testle beraber biz alım yapacağız. Çünkü buranın sağlam destek olarak çalışmasını bekliyoruz. Çalışmayabilir, ayrı konu ama 10 taneden 8'i 7'si en az çalışır diye düşünüyorum. Geçmiş bunu bana ispat etti. Geri test, alım yapıyoruz ve artık fiyatın yukarı gitmesini bekliyoruz. Gidiş olacağını, yukarı gidişatın yine çekiç, yutan boğa, yutan boğa 3 tane formasyon oluşuyor. Bunlar da fiyatın yukarı gideceğini bize anlatıyor. Buna ilaveten 4 saatlik grafiğe geçtiğimiz zaman 4 saatlikte yine günlükte çizmiş olduğumuz kutu daha büyük ebatlı karşımıza çıkıyor. Burada arkadaşlar bir de EMA hareketli ortalaması bakın. Burada kutunun üst seviyesi büyük düz rakam 1.90 kesişme halinde. Bunlara ilaveten dikkat çekici yüksek noktalara bakalım. Şöyle küçültelim. Şu 1, şu 2. Bu iki seviyeyi birleştirelim. Evet. Bu iki seviyeyi birleştirdim. Bakın 1, iki seviyeyi birleştirdiğimde bu iki seviyeden sonra 3, 4 seviyenin 4 defa bu trend çizgisinin test edildiğini görüyorum. Sonunda yukarı kırıyor. Burada takılıyor, geri düşüyor vesaire vesaire. Daha sonra tekrardan yutan boğayla trend çizgisi üzerinde alım gerçekleşiyor ve fiyat kendini tekrardan 1.90'ın üzerine atmaya çalışıyor. Bu çizebileceğim birinci trend çizgisi. İkinci trend çizgisinde bu yüksekle şu yükseği birleştirebilirim bakın. Onu birleştirelim.
Evet. Burada bu ikisini birleştirdiğimde üçüncü bir nokta yok. Burada çok önemli değil. Önemli olan bu trend çizgisi geçersiz bile olsa burada bir kesişme var. Bunu da kafamızın bir yerine not edelim. Daha sonra arkadaşlar şuradan şu yüksek nokta, şu buraları birleştirelim bakın. Çizebileceğim alternatif trend çizgilerini çiziyorum. Kaç çeşit trend çizgisi çizebiliyoruz? Ona bakıyoruz. Evet. Burada da son çizdiğimiz trend çizgisi yine burada düz rakamla kesişme halinde. Olasılık olarak çizebileceğim bütün trend çizgileri bunlar arkadaşlar. Piyasadaki oyuncular bu trend çizgilerinden tamamını veya bir tanesini kendilerine destek olarak seçebilirler. Hangisini seçerlerse seçsinler. Bütün şunun geçerliliği kalmıyor, onu söyleyeyim. Bu daha önceden oluşmuş, bitmiş. Bununla bir işimiz yok. Bunu silelim isterseniz. Kafamızı karıştırmasın. Dolayısıyla şu an itibariyle çizebileceğim 4 saatlikte iki tane trend çizgisi var. Bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Her ikisi de burada kesişme halinde. Piyasadaki oyuncular ya bu trend çizgisini ya da bu trend çizgisini, ikisinden birini dikkate alacaklardır. Hangisini alırlarsa alsınlar bizim için fark etmiyor. Çünkü ikisi de burada kesişme halinde. Nitekim 4 saatliğe baktığımızda fiyat üzerinde kapanış yapıyor. Geri testle beraber alışı 4 saatlikte gerçekleştiriyoruz biz. Geri testle beraber biz alım yapıyoruz arkadaşlar. Burada kesişme halinde olanlar büyük düz rakam, iki tane trend çizgisi, EMA 150 hareketli ortalaması. Büyütelim. Bakın fiyatın bu noktadaki tepkisine görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın çekiç, iki tane ardı ardına çekiç oluşuyor. Satıcılar bastırıyor, alıcılar devreye giriyor. Satıcılar bastırıyor, tekrar alıcılar tekrar bakın bu trend çizgisi üzerinde devreye giriyorlar. Şu anda bende fiyat yine alım yaptığımız seviye civarında. En yüksek kaçı gördük bugün? 91.12'yi görmüşüz. Yaklaşık 80 pip. 80 piplik bir kar. Yani risk ettiğimiz oranın hemen hemen neredeyse yarısı kadar bir kar görülmüş. Fakat tekrardan bu seviye test ediliyor. Ben bu işleme oldukça güveniyorum. Bir sonraki videomda da ne kadar nereye bekliyoruz? Diğer analizlere devam edelim arkadaşlar. Dakikamızı geçmeyelim. Yüklemesi zor oluyor. Kaç dakika yapmışız? 9 dakikada bırakalım bunu. Öbür videoyla anlatımımıza devam edelim.